Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Deniz'le bademli kurabiye yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, bugün asistanım Deniz. Evet Deniz'ciğim, öncelikle bize tereyağını yolluyorsun. 125 gram tereyağı diyorlar. 1,5 su bardağı pudra şekeri. Evet.
Bu yapışıyor.
Tamam, ezmeye devam etsen bir şey olmaz. 125 gram tereyağını koyduk. Bu kadar üzgün olma. Hapşıracağım. 1,5 su bardağı pudra şekerini koyduk. Hapşırıyorum. Hapşırdım. Evet. Üzerine bir yumurta efendim. Al bakalım. Vanilya ekliyorum. Azıcık tuz.
Yok artık. Onlar gerçek lezzetli yemeklere konulur. Bu şekerli.
Bu da lezzetli olacak. Tuz iyi gelen bir şey. Atıyorum biraz tuz.
Arkadaşlar tuz koyabilirsiniz. Kar yağıyor.
Bayağı kar yağdı.
Bak Deniz ya.
Ya.
Ortalığı kirlettin.
O bademin yarısını koyabilirsin. Kaseyi al bence.
Tamam.
Eyvah eyvah.
Eyvah. Ne iş geldi başımıza. Kar yağıyor.
Peki. Tamam, üfleme artık, üfleme artık.
Kar yağıyor. Kar yağıyor.
Kar yağıyor. O burun ne o burun?
<laughs> Ben artık Elsa'yım. Biraz daha almalıyım.
Fırın tepsisi. Fırın tepsisini getir bakalım.
Buyurunuz şefim.
Evet şefim, buraya koyuyoruz şimdi.
Çikolata parçacıkları koyacak mıyız?
Aa, çikolata parçası koymuştuk. Aman tanrım.
Bu lezzetli olur o zaman.
Tamam, bu gruptan sonrasına koyalım.
Bademli çikolata yapıyoruz. Arkadaşlar.
Bademli çikolatayız. Hadi. Şöyle biraz açalım ki.
Güzel yaptın mı?
Çok güzel yapsın. Ben yiyeceğim galiba, dayanamıyorum. Yiyorum.
Değil mi?
Yiyorum.
Ye.
<laughs>
Tamam.
Bilemiyorum Altan şu an. Sen de yiyip senin fikirlerini öğrenmek istiyorum şu an. Bilemedim. Biraz sert olmuş sanki.
Güzel. Ben de bir denedim.
Bileme bakalım.
Ben bir kendime badem koymayayım ya. Bu fazla oldu badem.
Nasıl?
Güzel. İyi.
Ne kadar iyi. Ben bir kıvırlık hissettim içinde. O kıvırlık niye oldu anlamadım.
Ben kıvırdığı hiç hissetmedim. Güzelmiş bence.
Güzel mi? Okey. Kaç veriyorsun?
100.
Oh yeah. Come on. Çok iyi. Afiyet olsun. Bir sonraki bölümde
Görüşürüz.